Kayıhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Gözde Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sizin tepkiniz üzerine açıklama gelmiş. Şöyle bir şey yok, böyle bir sınırlama yok diyor Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Var mı yok mu?
İlk önce şunu söyleyeyim, siz de gösterdiniz bu Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, İletişim Başkanlığı benim söylediklerimin yanlış olduğunu iddia ederken şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış endikasyonlar çerçevesinde belirlenmektedir. Birazdan onu anlatacağım ama o merak ettikleri Sağlık Bakanlığı, Türkiye Tıbbi ve Cihaz Kurumu'nun onayı da burada Gözde Hanım.
Evet. O da sizin elinizde.
Dolayısıyla evet.
Evet.
Şimdi ben size kısaca anlatayım. Bir hasta 67 yaşında, kendisine böbrek kanseri tanısı konmuş. Bir eğitim araştırma hastanesine gidiyor. Orada bir onkoloji uzmanı tanıdan sonra kendisine bazı ilaçların kullanılmasını öneriyor. Bu önerdiği ilaçlar Temmuz ayında geri ödeme listesine alınan 4 tane ilaç.
Tamam.
Hatırlar mısınız bilmiyorum. Biz daha önce bu ilaçlar geri ödeme listesinde olmadığı için bunlar bir an önce geri ödeme listesine alınsın diye mecliste çok uğraşmıştık.
Epey mücadele verdiniz. Hı hı.
Sonra sağlık uygulama tebliğinde bunlar geri ödeme listesine alındı. Biz de bunun çok önemli olduğunu vurgulayarak teşekkür ettik. Çünkü bir sağlık hakkı girişimiydi ve bundan önce geri ödeme listesinde olmadığı için o ilaca ihtiyaç duyan hastalar sürekli dava açmak zorunda kalıyorlardı.
Tabii.
Şimdi bu hastada da bu ilacın kullanılması söz konusu olduğunda doktor ilacı reçeteliyor. Fakat hastanenin bilgi yönetim sistemi sağlık uygulama tebliğinde bu ilacın 65 yaşın üstündekilere verilmeyeceği gerekçesiyle bu talebi reddediyor. Bunun üzerine onkoloji uzmanı tıpta endikasyon dışı ilaç kullanımı diye bir kavram vardır. Bundan yararlanabilmek için Sağlık Bakanlığı'na başvuruyor.
Evet.
Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın yetkili kurumu Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu.
Hı hı.
Başvurusunu yapıyor. Kurum bu başvuruyu değerlendiriyor. Sayfalarca rapor var burada. Ve başvuruyu değerlendirdikten sonra evet bu hasta bu ilacı kullanmalıdır diye uzmanların kararına dayalı olarak bir karar veriyor. Bakın karar metni elimde. Şimdi bu kararı aldıktan sonra hasta avukatı aracılığıyla bir dava açıyor. Önce tedbir, yani bunun ivedi olarak karşılanması, sonra da davanın kabulüyle ilgili.
Hı hı.
Dava şu anda devam ediyor ama tedbir kararı maalesef kabul edilmemiş durumda. Gözde Hanım, yakınlarında kanser olanlar bilirler. Tıp doktorları olarak biz kanserle ilgili erken tanının önemine ve tanı konduktan sonra zaman geçirmeksizin müdahaleye çok değer veririz. Çünkü bu hastanın hem sağ kalımını etkiler hem gündelik hayatının konforunu etkiler.
Tabii ki.
Şimdi burada böyle bir durum var ve bakın açılan davaya SGK'nın verdiği yanıt çok açık. SGK'nın verdiği yanıt diyor ki sağlık uygulama tebliğinde 65 yaşın üstündekilere bu ilaç verilmeyeceği için biz bunu karşılayamayız.
Burada sorun şu: Sağlık Bakanlığı'nın bilim kurulu bu ilaç kullanılsın diye bu hastaya bir karar vermiş TİTCK. Buna rağmen bu ilacın karşılanmaması ve yalnızca yaş engeline takılması asla kabul edilemez.
Peki Kayıhan Bey, bir şey sorabilir miyim?
Gözde Hanım.
Bu ilacı vermiyorlar 65 yaş üstü diye.
Tabii.
Ama bu ilacın bir muadili var mıdır yoksa bu ilacı kullanmak durumunda mıdır hasta?
Hayır, bu ilaç, ben zaten ilacın preparat ismiyle ilgili hiçbir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Etken maddesi üzerinden söylüyorum. Ve ilacın da zaten tek etken maddeli preparatı var Türkiye'de.
Hı hı. Anladım.
Fakat burada Gözde Hanım şunu söylememiz lazım. Bakın asıl sorun kapitalizmle ilgili. Biz aşı da dahil, ilaçlar da dahil bunları tamamen şirketlerin tekelinde dünyaya sunulacak bir ürün biçiminde kabul ettiğimiz müddetçe bu sorunları çözemeyeceğiz. Bu ilaçlar pahalı ilaçlar. Bu pahalı ilaçların karşılanmasında da Sosyal Güvenlik Kurumu geri ödeme politikasında maliyet sınırlama politikaları uyguluyor. Buna bir yere kadar bilimsel bir çerçevede belirleniyorsa itiraz etmemiz mümkün değil. Ama bir yurttaşımıza, bu ülkenin onurlu bir yurttaşına sırf 65 yaşını geçti diye bilim insanlarının, onkologlarının ve Sağlık Bakanlığı'nın bilim kurulunun kullansın dediği halde bir ilaç kullandırtmıyorsa bu gerçekten utanç verici bir şeydir.
Ki zaten siz bir hekim olarak sorayım, böbrek kanseri teşhisi ileri yaşta konuluyor daha ziyade değil mi?
Burada iki tane sorun var. Ağırlıklı olarak ileri yaşta konuluyor.
Evet.
Haklısınız. Zaten kanserlerin çoğu yaş ilerledikçe tanı konulan ve tedavi edilmesi gereken gruptaki hastalıklar. Ama iki sorunun altını çizelim. Bir, sağlık hakkını yok sayıyorsunuz.
Hı hı.
İki, yaş nedeniyle ayrımcılığa tabi tutuyorsunuz. Bunların ikisi de kabul edilemez. İnsanım diyenin bizim söylediklerimiz doğru mudur yanlış mıdır tartışması yürüteceğine bu sorunu bir an önce çözmesi gerekir.
Kesinlikle.
Ben İletişim Başkanlığı'nın bu açıklamasına bir tweetle yanıt verdim. İstiyorsanız elimdeki belgeleri size de göndereyim diye.
Hı hı.
Çünkü kendi açıklamasında kendisini yalanlıyor. Buna Sağlık Bakanlığı karar verir diyor. Vermiş işte, gösteriyorum belgesini. Bakın bu hasta bu ilacı kullansın demiş. Buna rağmen SGK'nın bunu karşılamaması ve bu nedenle sağlık uygulama tebliğinin bir maddesine ilgi göstermesi doğru değil. Talep çok net. Sağlık uygulama tebliğindeki bu madde ivedi olarak değiştirilmelidir. Bunun için bir kanun yapmaya gerek yok. Bir sağlık uygulama tebliğindeki değişikliğin resmi gazetede yayınlanması yeterli. Yani şöyle düşünün Gözde Hanım. Örneğin Sayın Cumhurbaşkanımız kamuya açık bilgilere göre 65 yaşın üstünde. Böyle bir hastalıkla karşı karşıya kaldığında bu ilaç siz 65 yaşın üstündesiniz diye Sayın Cumhurbaşkanı'na verilmeyecek mi?
Ya.
Dolayısıyla her yurttaşın bu ülkede sağlık en temel insan hakkı olmalı ve bu bir samimiyet testidir. Öyle meydanlara çıkıp ya da bir takım yerlerde evet sağlık haktır demekle olmaz. Sağlığın hak olduğuna gerçekten inanıyorsak o zaman bu hakkın yerine getirilmesi için de üzerimize düşeni yapmalıyız.
Evet. Evet, siz de zaten sözlerinize başlarken ifade ettiniz, kanserle mücadelede vakit kaybı ölümcül. Bu söz konusu hasta sadece bir örnek. Mahkemelerde, istinafta vesairede vakit kaybetmemeliydi. Bu ilaca erişebilmeliydi, tedavisine başlamalıydı. Çok çok teşekkür ederiz Kayıhan Bey. Biz de takipçisiyiz konunun, sizin sayenizde haberdar olduk. Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.